Sadece birkaç sinemacı sonsuza dek sürecek bir miras yaratmıştır. Bu az sayıdaki sinemacıdan biri de Sovyet sinemasının tacındaki bir mücevher olan Larisa Shepitko. Kanatlar ve Tırmanış filmleri ise onun mirasının gerçek birer kanıtı. Sinemayı evrensel mesajlar vermek için kullanmasının yanı sıra sanatsal yetenekleri ve hikaye anlatımındaki ustalığını da es geçmeyelim. 1938 yılının 6 Ocak günü Ukrayna'nın doğusundaki Artemivsk'te doğdu. Bir subay olan babası Larisa küçükken aileyi terk etti. Üç çocuğu tek başına büyütmek Larisa'nın öğretmen olan annesine düştü. Larisa Shepitko'nun ilk anılarını İkinci Dünya Savaşı ve sonrası şekillendirdi. Larisa 16 yaşındayken Sovyetler Birliği Devlet Sinematografi Enstitüsü'ne kaydoldu. Enstitü dünyanın en eski sinema okullarındandı ve seçkin isimler ders veriyordu. Ünlü yönetmen ve senarist Alexander Dovzhenko'nun öğrencisi olarak sinema eğitimi aldığı bu okuldan 1963 yılında mezun oldu. Gelecekteki eşi Elim Klimov ile de burada tanıştı. 1964 yılı geldiğinde Larisa iki kısa filmiyle ilk uzun metrajı Sıcaklığı çoktan tamamlamıştı. Andrei Tarkovski'den 3 yıl sonra mezun olurken çektiği bu filmle yetkin bir kadraj hakimiyetine sahip olduğunu açıkça sezdirdi ve dikkatleri üzerine çekti. Larisa sinemasının adına ilk işaretleri 22 yaşında çektiği bu filmde gösterdi. İdealist bir genç ve Stalinist bir çiftçi arasında çatışmasını merkeze alan sıcaklığın gösterimi bir sansasyon yaratırken Larisa ilk başyapıtı Kanatlar ile bu erken zaferin peşinden gitmeye devam etti. Kanatlar'da eski bir kadın savaş pilotu olan Nadezhda Petrukhina'nın savaş sonrası hayatını ve içsel mücadelesini anlatıyordu. Nadezhda gençken bir savaş pilotu olarak büyük başarılar elde etmiş ve cesaretiyle tanınmış bir kadındır. Ancak savaş bittikten sonra günlük hayatın sıradanlığı ve genç nesil ile kurduğu bağlar onu derin bir içsel yolculuğa çıkarır.
Nadezhda geçmişteki günlerine özlem duyar ve yaşadığı hayatın anlamını sorgular. Savaşın zihinlerde yol açan ve iyileşmeyen yaraları üzerine olan bu film, Larisa'nın duygusal derinliği ve karakter analizindeki ustalığını sergiledi. Ancak Sovyet sinemasının daha önce pek dokunmadığı temalarını işlediği bu film, gösteriminin akabinde pek çok tartışmaya da konu oldu. Larisa Shepitko filmlerinde sıklıkla savaş sonrası hayatın ikiyüzlülüğünü derinlemesine soruşturan bu benzer eleştirileri çözüm önermeksizin sunar. Çalışmalarıyla dikkatleri üzerine toplayan Larisa'nın 1971 yılında çektiği ilk ve tek renkli filmi Sen ve Ben'den önce çektiği kısa filmi Bilinmeyen Bir Dönemin Başlangıcı ise Bolşevikleri soğuk tasvir etmesi nedeniyle sansürlenmiş ve 20 yıl boyunca gösterime girmemişti. Aldığı tepki ve filmin sansürlenmesi sağlığı çoktan zarar görmeye başlayan Larisa için adeta bir darbe oldu. Buna rağmen mücadelesinden vazgeçmedi ve bir sonraki filmi Sen ve Ben ile kanatların kışkırtıcı izini takip etti. Varoluşsal krizi kendisini Sibirya'ya sürükleyen bir doktoru merkeze alan paralel bir anlatı sundu. Larisa Shepitko, Sovyet sinemasında daha az bilinen ancak derin ve felsefi bir yapım olarak kabul edilen bu filmde karakter odaklı anlatımını sürdürerek duygusal derinliği olan sahnelerle izleyiciyi etkiledi. 1970'lerin ortalarına geldiğinde omurgasına zarar veren bir düşüş yaşadı. Oğluna hamile kaldığında kasılmalar onu neredeyse öldürecekti. Herkes gibi kendi ölümsüzlük formülünü arıyorum diyen Larisa bu reçeteyi son filminde buldu. Larisa bugüne dek çekilmiş en önemli savaş karşıtı filmlerinden biri olan Tırmanış ile imza attı. Kimi zaman -40 dereceye kadar düşen sıcaklıklarda hipotermi ve donma riskini göze alarak çekimlerini tamamladığı bu film 1942 yılında Nazi işgali altındaki Belarus'ta geçer ve iki Sovyet partizanının hayatta kalma mücadelesini anlatır. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen anlatı, kahramanlık ve korkaklık üzerine mükemmel bir inceleme olan iki Sovyet partizanının Sotnikov ve Rybak mücadelesine odaklanır.
Kışın ortasında yiyecek aramak için tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Ancak Naziler tarafından yakalanırlar. Film onların yakalanmalarını, sorgulanmalarını ve nihai kaderlerini işlerken hayatta kalma, ihanet ve fedakarlık temalarını derinlemesine inceler. Kör edici beyaz kar ile zifiri karanlık umutsuzluğu karşı karşıya getiren sade ve içgüdüsel sinematografisiyle film, bize nasıl davranmamız gerektiğini ve kimi rol model alacağımızı öğretmez. Ancak Rybak ve Sotnikov'un mücadelesi aracılığıyla insanın kendi içinde bulabileceği korkunç durumları anlatır. Şiddeti yüceltmek yerine gri'nin tonlarını keşfederek savaşın karmaşıklığının derinlemesine incelediği bu film, 1978 Berlin Uluslararası Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü kazandı ve son dönem Sovyet sinemasının en iyi eserlerinden biri olarak anıldı. Ona uluslararası tanınırlık getiren bu başarı, başta Hollywood olmak üzere birçok kapının açılmasını sağladı. Yine de Larisa Shepitko, Valentin Rasputin'in Farewell Matoraya adlı romanının sinema uyarlaması için ekibiyle Rusya'da mekan arayışındaydı. 2 Haziran 1979 günü film ekibinden birkaç kişiyle beraber bir araba kazasında hayatını kaybettiğinde 40 yaşındaydı. Filmin çekimlerini tamamlamak kendisi gibi tanınmış bir yönetmen olan eşi Elim Klimov tarafından üstlenildi. 1983 yılında Farewell adıyla gösterime girdi. Erken ölümüne rağmen sinemada kalıcı bir miras bırakan Larisa Shepitko'nun filmlerindeki hikaye anlatımı ve insan zihnini derinlemesine incelemesi sinemacılara ve izleyicilere ilham vermeye devam ediyor.